Fenerbahçe'nin genç yıldızı Alper Potuk, kulüp televizyonuna özel açıklamalarda bulundu. Öncelikle Kasımpaşa maçını değerlendiren Alper, maç günü saat on dörtte Bağdat Caddesi'nde başlayan bir gösteri vardı. Onu görünce maçın önemi daha da artmıştı. Sahaya girdiğimizde bu atmosferi iliklerimize kadar yaşadık dedi. Karşılaşmada sahanın yıldızı olan genç oyuncu taraftarın tezahüratlarını duyduğunda çok etkilendiğini söyledi.
Ben de açıkçası beklemiyordum. Aykut Hoca istifasını verdi. Sonrasında göreve Ersun Hoca geldi.
Alper, çok mutlu oldum, çok gururlandım. Taraftarlarımıza da teşekkür ediyorum. Bu destek oynama ve maç kazanma isteğimi daha da artırıyor. İnşallah her şey böyle devam eder açıklaması yaptı.
Ekarte etti. Alper pası verdi. Gol pozisyonu Mehmet Topuz Isaksson.
Alper Potuk, yirmi ikinci haftada oynanacak Elazığspor Fenerbahçe maçı ile ilgili değerlendirmelerde de bulundu.
altı numara Ben de yirmi altı numara
Genç Yıldız, artık deplasman mağlubiyetlerine son verme zamanı. İnşallah Elazığ'da başlatıp öyle devam edeceğiz. Elazığspor ve Gençler Birliği'ni yenersek yine puan farkını açacağımızı düşünüyorum dedi.
Alper Potuk attı. Fenerbahçe beş iki.
Takım olarak kendilerine çok güvendiklerini belirten Alper Potuk, Eskişehir'de gol ararken kalemizde golü gördük. Sivas'ta ise hakem hatalarıyla kaybettik. Biz kendimize güveniyoruz. Yolumuza devam edeceğiz açıklaması yaptı.
Bence de hocamızın söylediği gibi yurt dışına hiç çıkmaya gerek yok. Burada bütün olanak.